Arkadaşlar güzel keyif yapıyoruz ya. Dönüş balığında güzel dişlerin dişini söküyoruz. Hıp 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 etrafı yapıyoruz. <laughs> Dişlerin dişini söküyoruz dönüş balığında. Seviyoruz bu hobiyi. Siz de seviyorsanız Çetin'i takipte kalın. Allah'a emanetsiniz.
Bırakmıyor, bırakmıyor. Kaldır. Ay maşallah.
Arkadaşlar nasıl? 10 numara.
Kardeşim denizlerin efendisi.
<laughs> Yok ya.
Bunun merasına geldik. Çetin kardeşim bu işi biliyor. Hangi balık hangi mevsimde ne yapar, ne eder. O yüzden biz ağırlık gölcü ve nehirci olduğumuz için Çetin kardeşimizden tüyoları alıyoruz. Bugün güzel kısmetse bir av yapacağız.
İnşallah.
Nasibimize bakalım ne varsa onu alacağız Allah nasip ederse.
Biraz keyif yapacağız abi.
Dün Çetin şovunu yaptı. Bugün bakalım o şovun devamı gelir inşallah.
İnşallah abi, aynen.
<laughs>
Hadi bakalım rastgele biz arkadaşlar. Kullanacağımız takımları birazdan bahsedeceğim arkadaşlar size. Allah'a emanet.
Yanlışlar.
Aynen, kırlangıç da var burada abi.
Var var, gezer ya.
Arkadaşlar şimdi biraz müsilaj olduğu için yemli atıyoruz. İstavrit filetoyla hem yemli deneyeceğiz çinekobu.
Aynen.
Hem izmarite deniyoruz.
Aynen.
Şeref abim geldi yurt dışından.
Balıklar olduğu zaman kaya balığı aldım.
Serkan abim Sakarya'dan geldi. Bugün meramızda bir keyif yapmaya çalışacağız arkadaşlar.
Deniz avını öyle bir sevdik ki artık gölleri bıraktık, barajları bıraktık.
Aynen.
Sadece eğlencelik gidiyoruz.
Abilerim gölcü. Artık gölü bıraktı adamlar, denize <laughs> başladılar.
Abi zili, gölün zilini de taktı kardeşim benim.
Aynen ha, vuruyor vallahi.
Abi orada.
Vuruyor abi.
Kasıttırıyor şöyle bir attırıyor.
Aynen.
Ama kaya balığı vuruyor.
Evet. Burada kırlangıç da çıkar. O takıma kırlangıç da vurur.
Aynen, kırlangıç takımı yapmam lazım. Kıl takımı yapıyordum ben.
Ha, istavrit var zaten Şeref abi.
Var.
İki köstekli büyük iğne istavrit takalım.
Öyle yapacağım.
Kırlangıç abi seviyor ha harbi Şeref abi yemliği.
O yeni sever o.
Yemliği abi, yemlinin şeyi ayrı ya. Abi zil çalınca bizi korkuttun ya. Dedim vurdu.
Ay maşallah Çetin'im aldı. Hay yavrum benim be. Geldi. Maşallah. Çinekop geldi. Süper. Dakika bir gol bir aldık.
Arkadaşlar biz çinekop avı yaparken böyle ufaktan yemeye başladık. Biraz yiyelim, ondan sonra ava devam.
Dostlar.
Ne yapalım?
Parmağımı görüyorsunuz arkadaşlar.
Şeref abim güzel bir kırlangıç aldı.
Parmağım mosmor oldu arkadaşlar.
Yemli de. <laughs>
Evet. Şeref Çakır kırlangıcı kaptı. Yalnız bizim de parmak gitti. Mosmor oldu.
Eyvah, ne oldu abi? Neresine değdin?
Şey ya.
Arkadaşlar geliyor. Çok uzaktan geliyor abi.
Aynen. Müsilaj var ya. İsteğe yanaşmıyor hayvan.
Bırakma lan, bırakma.
Bırakmıyor, bırakmıyor. Kaldır. Ay maşallah.
Aynen. Gel bakalım sarıkanat.
<laughs>
<laughs>
Hadi rastgele bakalım.
Eyvallah abi.
Gördünüz arkadaşlar, Çetin ikiledi. Şova devam.
Arkadaşlar biraz müsilaj başladı. 2-3 balık aldıktan sonra biraz bekliyoruz, dinleniyoruz. Serkan abi, Şeref abi. Şeref abi de kırlangıç aldı bir tane. Bakalım böyle keyif yapıyoruz, oturuyoruz. Deniz kenarında oturup keyif yapıyoruz, iyot alıyoruz. Evet. Rastgele bize bakalım. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Biraz istirahat ettik, yemek yedik. Birkaç balık aldıktan sonra eldivenimizi giyelim, devam.
Yok ya şey ben bilmiyorum. Bilseydim yoksa yani biz çıktık sen arasın işte. Biz geldik. Hiç durmadık yani. Geldik sen aradık zaten. Daha önce arasan ya ben neredesiniz ben geliyorum adamızdan desen bekleriz bir saat bekler.
Evet, akşam suyu. Bir tane daha yakaladık.
Yakın balıkta bıraktı.
Bıraktı.
Anam orada bak.
Allah be.
Vallahi şurada bıraktı.
Şurada bıraktı.
Şurada bıraktı, tam gördüm balığı ben.
Vay çakal vay. Devam devam. Durmak yok. Yola devam. Devam devam. Bir tane daha geliyor. Hadi bakalım. Ay baba yavru bir tane daha. Hop açık. Tamam tamam, ben de kaçamaz. Kaçamaz kaçamaz kaçamaz.
Bak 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 bak. Ey yavrum benim he.
Kaçamaz.
Bak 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 maşallah. Ay yavrum benim. Evet beyler evet. Bak bak bak. Metin abi atıyor bak.
<laughs>
Balığı gösterelim.
İçine kap daha geldi. Şey değil mi o da? Jerk Minnow.
Dayının nasibi var ya.
Arkadaş da aldı ama gitti mi? Geri bıraktı değil mi? Evet arkadaşlar, balık başladı. Balık başladı. Bakalım bizim Sasuke alacak mı?
Hadi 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 hadi. Sallayın abi.
Bizim Sasuke alacak mı bakalım.
Sofradan önceki son çıkış.
Evet. Evet arkadaş aldı maşallah, bir tane geldi. Maşallah çinekop olmama değil mi? Küçük. Evet bir tane daha balık geldi. Evet.
Demek jerk çalışıyor ya. Biz Sasuke'yi çıkaralım mı yoksa?
He?
Jerk çalışıyor.
Vallahi ben de diyorum balık mı geliyor anasını satayım ya. Fark etmez, ben hepiniz olurum.
Sıkıntılı.
Sağ olasın Fatih kardeşim inşallah.
Sıkıntılı bir süreç.
Adam arası herkesin nasıl geliyor ya. Kimininki balık oluyor, kimininki.
Engin sabahleyin evden sağ ayakla değil sol ayakla mı çıktın kardeşim?
<laughs> Abi bir şey diyeceğim de. <laughs> Amuda kalkarak çıkıyorum abi.
Evet şöyle.
Güldür güldür de diyor ya arkadaşlar komple bu binayı diyor yukarıdan aşağı diyor sağlı sollu satalım.
River. Evet.
Bir yer kalmasın.
İmam abi o.
Yok. River. İmanın çakması. Sasuke çakması.
Geçer
Evet. Sasuke'nin çakması da çok güzel çinekop aldım bununla ya. Güzel çalışıyor.
Bende de var da.
Oradan bir balık daha geldi arkadaşlar. Ufak ufak alınıyor ya. Güzel keyif yapıyor. Alıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar burada herkes balık
Seviyoruz.
herkes.
Evet.
Bir tane
Rastgele bize devam. Karardı, makete döndük.
ovasına.
Devam arkadaşlar.